Merhaba arkadaşlar. Bugün hareket kontrol sistemleri dersimizin ilk dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde notlarımızın hazırlanmasında emeği geçen hocalarımız ve okulumuzdan mezun olmuş, şu anda Siemens'te çalışmaya devam eden e, arkadaşlarımız var. Sabri hocamız, Birol hocamız, Ersoy hocamız, Özgür Kaymakçı hocamız, Esra hocamız ve Siemens'te çalışan bizim okulumuzdan mezun arkadaşlarımız. Öncelikle dersin içeriğine gelelim. Bu derste nelerden bahsedeceğiz? Bu dersimizde hareket kontrol sistemlerinden bahsedeceğiz. Hareket kontrol sistemlerinin mekanik bileşenleri, bunların mekanik hesaplamaları, sürme yöntemleri, ataletin hareket kontrolündeki önemi ve hız profilleri. Bu bölüm birimiz. Bölüm ikide elektrik motorlarından bahsedeceğiz. Ee, genel prensipleri, doğru akım motorları, fırçasız doğru akım motorları, mıknatıslı senkron motorlar, e, asenkron motorlar. Hangi motoru ne zaman, nerede seçeriz, hangi sistemde hangi motoru kullanmak avantajlıdır, dezavantajlıdır, bunlardan bahsedeceğiz. Ee, hangi motorlar servo motor olarak kullanılabilir vesaire. Bunun dışında kapalı çevrim kontrol yöntemlerini öğreneceğiz. Bu bölümümüzde bit- bittikten sonra geri besleme elemanları bölümüne geçeceğiz. Burada takogeneratörler, resolver'lar, mutlak enkoderler ve artımsal enkoderlerden bahsedeceğiz. Bundan sonrasında dersimiz Siemens'in bir hız kontrol ünitesi olan Sinamics'te devam edeceğiz. Bunun çalışma prensibini öğreneceğiz ve aileye genel bakışa bakacağız. Bununla ilgili uygulamalar var. Biz bunları göreceğiz. Ve Simotion hareket kontrol var. Burada da P L C ve hareket kontrolün kaynaşmasına kadar olan kısmı biz göreceğiz. Hareket kontrol aşamasında olan. Ondan sonrası bitirme çalışması için devam etmek isteyen olursa oradan da kendini geliştirebilir Birol hocamızın videolarından. Şimdi biz dersimize başlayalım. Öncelikle bir giriş yapalım dersimize. <clears throat> Hareket kontrol sistemlerinin bileşenlerinden bahsedelim. Mekanik aksamlar ve aktarma elemanları, elektrik motorları, güç kaynağı, koruma ve kumanda elemanları ve hız kontrol üniteleri. Ee, biz bunlardan bahsedeceğiz genel olarak bölüm birimizde. Ama biz bunlara bahsetmeden önce e, hareketin ve yani e, fiziksel hareketlerin ve bizim elektrikteki formüllerin birbiriyle ne kadar benzer olduğundan bahsedelim. Bu sayfaya gelebilirsek buradan bakalım. Ee, öncelikle doğada iki çeşit hareket var. Bir sürtünme lineer hareket dediğimiz x, y, z koordinatlarında olan hareket. Bir de döner hareket var.
E, bunlarda da önce sürtünme kuvveti var, öteleme kütlesi var ve öteleme yayı var. Bunlar döner harekete geçtiğimiz zaman gene sürtünme kuvveti oluyor. Dönel kütle oluyor. Bu sefer burulma yayı oluyor. Ee, öncelikle sürtünme kuvvetinden bahsedecek olursak F T dediğimiz sürtünme kuvveti, bunun birimi Newton. Şöyle yazalım. B sürtünme katsayısı, bu da yol. Yolun türevi bize hızı verdiği için biz burada bütün formüllerimizi hızdan yazacağımız için buradan formüle devam edeceğiz. Sürtünme katsayısı çarpı hız. Pardon, hız. Hızdan devam edeceğiz. Öteleme kütlesi dediğimiz Newton'un herkesin bildiği M A formülünden yola çıkıyor. M kütle, A ivme burada. Biz dediğimiz gibi hızdan yaklaşacağımız için ivmenin iki kere türevini alırsak bu bize hızı verecektir. O yüzden M çarpı D V bölü D T şeklinde öteleme, e, kütlemize de buradan bakabiliriz. Öteleme yayına geldiğimiz zaman burada gene F K çarpı X var. X dediğimiz yine yol. K'da, e, yay katsayısı, yay sabiti. Biz burada türevini aldığımız zaman, her iki tarafında türevini aldığımız zaman, çünkü biz hep hızdan yazmak istiyorduk formülleri. Bu yüzden her iki tarafında türevini alırsak e, D F T bölü D T eşittir K çarpı D X T bölü D T. E biz daha önce de söylediğimiz gibi D X T bölü D T zaten hızdı. Bize hızı veriyordu. Bu yüzden K çarpı V şeklinde bu formülü de bu şekilde yazabiliriz. <clears throat> Şimdi gelelim döner hareket formüllerine. Döner hareket formüllerine geldiğimiz zamansa, e, gene sürtünmeye bakıyoruz ama bu sefer döner hareketteki sürtünmeye bakacağız. Burada da bu sefer gene bir sürtünme katsayısı var. Bizim burada yolumuz vardı. Bu sefer yol değil, döndüğümüz için açıyı ele alıyoruz. Buradaki bu açı. Açının türevi bize açısal hızı veriyor. O yüzden burada da biz açısal hızdan yazmak istiyoruz her şeyi. Radyan bölü saniye birimi. O yüzden de buranın türevini alıp formülümüzü bu şekilde revize ediyoruz. Sonra dönel kütleye geliyoruz. Dönel kütleye geldiğimiz zaman burada J var. J eylemsizlik momenti olarak karşımıza çıkıyor. Alfa T. Alfa açı. Ee, biz bunu bu şekilde yazdığımız zaman J çarpı alfa t diye yazdığımız zaman bu aynı zamanda iki kere türevini alırsak her iki tarafında, pardon özür dilerim, her iki tarafın değil, sadece alfanın türevini alırsak iki defa, buradan bize d omega t bölü dt kalıyor. Yani iki defa türevini alırsak alfaya, bir defa bunun e, açısal hızın bir defa türevini alırsak da bu şekilde alfaya ulaşıyoruz. Biz formülü bu şekilde bırakıyoruz. Şuradan geri alalım. Formülümüz J çarpı d omega t bölü dt oluyor. Tekrar e, yaya geldiğimiz zaman, burulma yayına geldiğimiz zaman burada gene momentumumuz e, K çarpı Q T. Biz dediğimiz gibi bütün formülleri açısal hızdan yazmak istediğimiz için M T bölü her iki tarafın türevini alıyoruz. K çarpı D Q T bölü D T. Bu gene bize açısal hızı verdiği için K çarpı açısal hız olmuş oluyor aslında. Şimdi biz bu iki formüllerin birbirine benzerliğine baktığımız zaman aslında çok da değişen bir şey yok formüllerimizde. Gene bir sürtünme katsayımız var. Burada da yine bir sürtünme katsayımız var. Burada lineer bir hareket olduğu için doğrusal bir hız var. Burada açısal bir hız var sadece. Öteleme kütlesine geldiğimiz zamansa e, biz burada kütleyi almıştık. Burada eylemsizlik momentini aldık. Ama eylemsizlik momentini de zaten formülünü yazacak olursak şöyle şuraya yazalım. M çarpı R kare. Yani burada gene kütle önemli ama biz bu sefer yarıçapa da bakıyoruz. Yani buradaki şeyimizde açısı, eylemsizlik momentinde, atalet momentinde M çarpı R kare oluyor. Yani gene aslında formüllerin birbirlerine kadar benzer olduğunu görebiliyoruz. Burulma yayı ve öteleme yayı arasındaki farkı geldiğimiz zaman gene baktığımız zaman burada bir K yay sabiti var. Burada da gene aynı şekilde bir yay sabitimiz var. Burada hız değil, gene hızımız var burada. Burada da açısal hızımız var. Yani aslında birbirine ne kadar benzer olduğunu sadece şu sayfaya baktığımız zaman görebiliyoruz. Gelelim doğadaki hareketlerin bizim dersimiz olan elektrikle olan ilgisine. Arkadaşlar baktığımız zaman burada sürtünme ne demek? Yani bir cismi bizim hareket ettirebilmemiz için lineer boyutta bir hareket ettirebilmemiz için önce sürtünmeyi yenmemiz lazım. Döner hareket için de onu döndürebilmemiz için de o sürtünmeyi yenmemiz lazım. Sürtünme bir ısıdır, bir kayıptır. Biz kendi elektrik devrelerimize baktığımız zaman da direnç bizim için bir ısıdır, bir kayıptır. Direnci sürtünmeye benzetebiliriz. Yani direnç bizim devrelerimizdeki sürtünmedir aslında baktığımız zaman. Ee, öteleme kütlesine gelelim. Döner kütleye. Kendi formüllerimizde ise bobin denklemine gelelim. Bobin denklemine geldiğimizde öncelikle e, bobini Biz akım geçirdiğimiz zaman bobinin üstünden bobin ilk başta bize karşı zorluk gösterir. Bir zıt E M K uygular bobin. <clears throat> Bobin zıt E M K uyguladı. Biz akımı kesmek istediğimiz zaman da bobin de bu sefer bize gene zorluk çıkaracak uyguladığı E M K'dan dolayı. Burada da baktığımız zaman formüller zaten M çarpı D V D V T bölü D T. Bizde de zaten L çarpı D I T bölü D T akımın türevi. Gelelim yaya. Yaya geldiğimiz zaman bizim kendi elektrik sistemimizdeki kondansöre benzetebiliriz yayları. Bir yayı önce kolaylıkla sıkıştırabiliriz. Ama yay sıkıştıkça o yayı sıkıştırmak bizim için daha da zorlanır. Kondansatör de aynı. Kondansatörün dolum grafiğini düşündüğümüz zaman kondansatör üstel olarak dolan bir grafiğe sahip. Kondansatör ilk başta akım geldiği zaman üstüne çok hızlı dolar. Ondan sonra böyle stabilleşir. Yani akım daha yavaş dolmaya başlar. Bunu da yayla benzetebiliriz aslında. Gördüğünüz gibi formüller lineer hareket, döner hareket ve bizim şeyimiz elektrik. Bizim mesleğimiz elektrik, ne kadar benzer olduğunu buradan görebiliyoruz. Şimdi tekrar en başa döne-, dönecek olursak gelelim hareket kontrol sistemlerinin mekanik bileşenlerine. Hareket kontrol sistemlerinin ana bileşenlerinden birisi mekanik dönüştürücülerdir diyor. Mekanik dönüştürücüler nedir? Bir ona bakalım. Mekanik dönüştürücülerin görevi gücün parametreleri olan devir sayısı ve momentin değişimini sağlamak diyor. Devir sayısı ve momentin değişimini sağlamak. Hareket ekseninin yönünün değişimini sağlamak ve dairesel hareketi doğrusal harekete dönüştürmek. Doğrusal hareketi dairesel harekete dönüştürmek. Bunları birlikte alabiliriz. Ve hareketi iletmek. Bunlar bizim mekanik dönüştürücülerimizin görevi. Yani mesela bir araba örneğinden bakacak olursak tekerler dönüyor. Araba tekerler döner hareket yapıyor ama arabamız lineer bir hareket yapıyor. Böyle bir örnek verebiliriz. Ee, uygulamalarda en çok kullanılan mekanik düş- Evet, mekanik dönüştürücülerin en çok kullanılanları hakkında biz bu dersimizde bilgi vereceğiz. Gelelim ilk örneğimiz olan vidalı mil. Arkadaşlar vidalı, <clears throat> vidalı mil en basit mantığıyla aslında yani çok ağır kütleleri biz bu gördüğümüz milin içindeki bilyeler sayesinde burada çok rahatlıkla çok büyük kütleleri hareket ettirebiliyoruz. Ee, buradan bilye vidalı mil uzun bir çubuğun üzerine açılmış eşit adımlı vida oyuğu. Bu oyukta çalışan küresel bilyeler ve bilyeler içine hapseden bir somundan oluşuyordu. Evet, bu somunun içinde bilyeler var arkadaşlar. Ee, bu somun vida boşluğunu mümkün olabildiğince sıfıra yaklaştıran bir yapıya sahiptir diyor. O bilyeler bizim sürtünmemizi azaltıyor ve o ağır kütleleri rahatlıkla hareket ettirebilmemizi sağlıyor aslında.
E, vidalı mili iki ucundan biz yataklıyoruz. Yataklamak demek yani sabitliyoruz. Şu şekilde gördüğümüz gibi vidalı mili. Bunları elektrik motoruyla döndürüyoruz. Motorun arkasına da bir enkoder bağlıyoruz ve fren bağlıyoruz. Bilyeler vida dış çapındaki oyuklar ile somun iç çapındaki oyuklar arasında kapalı bir kanal içerisinde dolaşırlar diyor. Yani şuradan bahsediyor bizi. Somunla vidanın kendisinde şu gördüğümüz kırmızı renkteki bilyeler dolaşıyorlar diyor. Sürtünme kayıpları önemli ölçüde azaltılmış olur diyor arkadaşlar. Evet, bu sistem bize sürtünme kayıplarını önemli bir ölçüde azaltmış oluyor. Gelelim nasıl olduğuna. Ee, ana milde karşılaşılan diyor kayma sürtünmesi bilyeli vidalı milde yuvarlanma sürtünmesine dönüşmüş ve yuvarlanma sürtünme katsayısı kayma sürtünme katsayısına göre çok küçük olduğundan vida ve somun aşınması azaltılmıştır diyor. Yani biz bunu hiç içinde bilye olması direkt bu şekilde kaydırdığımız zaman bu çok fazla sürtünme olacaktı ve daha çabuk aşınacaktı. Ondan bahsediyor aslında bize. Biz döndürerek ve içindeki bilyalar sayesinde bizim için daha aşınmasını engellemiş oluyoruz, sürtünmeyi azaltmış oluyoruz ve bizim için hareket kolaylığı sağlıyoruz. Ee, gelelim takım tezgahlarında bilyeli ve vidalı mil dişlerinde ulaşabilecek boşluk hataları, hatvelerin çok hassas ölçümü ve elde edilen sonuçların tezgah bilgisayarı hafızasına gönderilmesi suretiyle telafi edilir diyor. bir mikron seviyesinde hassas kızak ilerleme hareketleri elde edilir diyor. Ya bu aslında vidalı miller çok hassas hareketleri bizim için sağlıyorlar arkadaşlar. Bunu gene burada da birazdan söyleyeceğiz. Bu hassasiyete kremer dişli ve başka yollarla erişilmesi mümkün değildir. Şimdi bir kremer dişli fotoğrafı göstereyim. Kre- Evet arkadaşlar, kremer dişliler görseli burada mevcut. Bunu ilerleyen haftalarda tabii ki üstüne daha çok değineceğiz ama kremer dişli ve vidalı mil arasındaki farkı an-, daha rahat anlamamız için burada dişli çark sistemi doğrusal hareket üretmek için kremer ve dişli çark kullanılır diyor. Gelelim biz kendi vidalı milimize. Vidalı mil sistemi kremer dişli sistemine göre daha yavaş olmasına karşın dairesel hareketi lineer harekete çevirdiği için daha hassastır diyor. Bunu söyledik zaten çok daha hassas olduklarını. Bu nedenle bu elemanlar hassas işlemlerde daha çok tercih edilirler. Evet. Hassasiyetler vidalı mil hareketlerinde bire yüz, kremer dişli sistemlerinde ise bire on oranlardadır. Yani aralarında hassaslık konusunda yaklaşık on katlık bir fark var arkadaşlar.
Ya burada bahsetmeye çalıştığı dairesel hareketi lineer harekete çevirdi dediği şey. Biz vidalı mili, tekrar görseline gelelim. Döndürdüğümüz zaman bunun üstünde ağır kütleler oluyor. Şuradaki fotoğraf. Burada da yokmuş. E, laboratuvarımızda mevcut bu sistem, vidalı mil sistemi. Bu şeyde çok ağır mekanizmalar bağlı oluyor. Ama biz onu çok rahatlıkla iki parmağımızla bile döndürebiliyoruz. Yani bu aslında döner hareketi biz lineer harekete çevirmiş oluyoruz. O yüzden vidalı millerin hassasiyeti Kramer dişliğe göre hassas olması oldukça beklenen bir şey zaten. E, Ayrıca vidalı mil sistemi yüksek dönüştürme oranına sahiptir diyor. E, Dönüştürme oranı pozisyondan bağımsızdır diyor. Bu sistemler büyük kütleli yüklerin tahrik edilmesine tercih edilir. Evet, daha demin söylediğim gibi o çok ağır şeyler bağlı oluyor. Ama biz çok rahatlıkla elimizle, iki parmağımızla bu yükleri döndürerek bilyeler sayesinde çok rahat bir şekilde hareket ettirebiliyoruz. Bu şekilde de motor miline oldukça düşük atalet yansıtır diyor. Yani motor milindeki ataleti, yani eylemsizliği azaltır diyor. Şimdi gelelim bunun formülüne, nasıl, yani çalışma mantığını formüle dökelim. Burada vidalı mil için M kütleli cismin motor miline indirgenmiş atalet momenti diyor. Ee, M cismin kütlesi, D X vida adımı, e, verim, F kuvvet, M de motor momenti. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan kalemimizi alalım. Biz zaten bunun formülüne, yani pardon, e, birimine kilogram çarpı metrekare demiştik. Daha önce de bunu söylemiştik. Kilogram çarpı metrekare. Bunu burada kilogram zaten M'e karşılık gelir. Buradaki bu da kütlenin karesinde. Bu, buraya nasıl elde ettik? Şimdi biz bu bir vidalı mil olduğu için bunun bir çapı var ve yarıçapı var. Biz bunun çevresine geleceğiz. iki pi r bunun bir vida adımı olacak aslında bizim için. Çünkü o bir vida. Yani şöyle çizersek bunun üstünde bu şekilde oyuklar var. Bu dönüyor. Şu ikisi arasındaki bir mesafe bizim vida adımımız oluyor. Bu bizim vida adımımız. Bunu buradan, e, bu çevre denkleminden biz bunu yazabiliriz. Şimdi bunu biz kütle bir de metrekare, yani biz bu cinsinden, yarıçap cinsinden yazmak istiyoruz. Bunu yarıçap cinsinden nasıl yazarız? Dx bölü iki pi deriz.
Bu da bizim için R'ye eşit olur. Bunu da formülde karesini aldığımız zaman formülümüzü bu şekilde elde etmiş oluruz. Burada da kuvveti gösteriyor bize. Biz buna bir kuvvet uyguluyoruz. Bu verimi, bu motor momenti, bu da bizim zaten iki pi bölü dx. Bu sefer formül tam tersine dönmüş. bir bölü R'yi verir bu da bize. Yani bunu direkt yarıçapa bölmüşüz verimle motor momentinin çarpımını. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi bu vidalı milin çalışma prensibiyle ilgili bir video izleyelim. Hem daha çok pekişmiş olur hem daha kalıcı olur görsel şeylerle desteklediğimiz zaman. Bakın arkadaşlar, bu o somunun içi, bize içini gösterecek. İçinde bilyeler var gördüğünüz gibi, derste söylediğimiz gibi. Bu bilyeler biz sürtünmeyi oldukça azaltıyor. Tekrar söylüyoruz. Hareketin kolaylaşmasını sağlıyor. Birazdan açıyı değiştirecek hareketi göreceğiz. Do, line, e, döner hareketi, bakın döner hareket var buranın içerisinde ama mil gördüğümüz gibi mil gördüğümüz gibi doğrusal hareket ediyor. Mil doğrusal ama içindeki bilyeler döner hareket ediyor. Yani döner hareketi doğrusal harekete çevirmiş oluyor. Hassaslığını da söylemiştik zaten. Hassas olduğunu. Evet arkadaşlar, benim ilk ders için anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, görüşmek üzere.